Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda müjdeli haberi veriyorum. Kuşlarımız ilk yumurtasını yapmış. Yuva yapıyorlardı zaten. Daha önceki videoyu takip eden arkadaşlar da bilir. Şimdi kuşumuz yumurtladı. Ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle yumurtaya dokunmuyoruz. Yuvayı ellemiyoruz. Bakacaksak yuvadan kuşlar çıktıktan sonra bakabiliriz. Yuvadayken korkutmayacağız. Kuşumuza kalsiyum takviyesi vermem gerekiyor. Burada vardı içinde. Şurada yemle karıştırdım. Kum da yiyordu zaten, anladım yumurtlayacağını. Kalsiyum takviyesi vereceğim. Ve kuşumuza vitaminlerini, probiyotiğini de vereceğim. Her türlü kuşumu ayakta kalsın diye yardımcı olacağım. Arkadaşlar kuşumuz yumurtladı. Kuşumuz yumurtayı kırdı. Neden kırar? Kalsiyum eksikliğinden kırar. Kuşumuzda kalsiyum eksikliği varsa yumurtayı kırar. Yer yumurtayı. Yemezse zaten ölecek. Öleceğini bildiği için kırar. Bunun da buradan bilgisini vermiş olayım. 14 gün sonra yavrularımız çıktıktan sonra muhtemelen bir haftalık sonra çekerim. 20 gün sonra tekrar video çekeceğim. Ve yavrularımızın son durumuna bakacağız arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Bu mutluluğu sizlerle paylaşmak istedim. Kuşumuz yumurtladı. Şimdi onu rahatsız etmeyeceğiz. Ama bir kereye mahsus bir bakacağız arkadaşlar. Yuvayı çok güzel örmüşler. Fakat kamerayı da şöyle, evet, gördünüz. Evet arkadaşlar, yuvayı da çok güzel örmüşler. Yumurtasını da yapmışlar. Şimdi 3-4 tane toplam yumurta yaptıktan sonra kuluçkaya yatacak. 14 içerisinde yavrular çıkacak. Biz de gerekli takviyeleri yapacağız. Kuşlarımız çoğalmaya başlayacak. İki tane böyle kafes var. Bu 60 santimetre. Bunların 50 santimetresi var. İki tane üst üste koyacağım onları. Yavrular çıkınca yavruları yeme düştükten sonra diğer kafese alacağım. Sonra diğer yavrular çıkınca onu da diğer kafese. Öyle döngülü bir şekilde üretim yapacağım arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.